Aa, burada, burada iki kişi vardı abla. Ya beni öldürmüşlerdi. <laughs> Öldü bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hepsi burada ya.
Aynen abla.
Spike yerleştirildi.
Bak.
Baskılıyorum.
Aa bak bak bu var ya mükemmel bir şey ya bu arada. Bu ne? Destek gelecek yolda mı? Aldım ben. Yeni öğreniyorum. Öl, ölmezse var. Ananı. Hani rahatlamalısın nefesini verdi. Bak kaşlara bak senin. Oğlum benim aldığım karakterden kimse kullanmıyor. <laughs> Hayır hayır.
Acayip bir şey diyeceğim. Biz hep aynı şeyi mi yapıyoruz?
F altı.
Bir tek bana mı öyle geliyor? Okey.
Bunu nereden yapıyorlar? Yani hayatta pes etmem. Hayatımda pes etmemişimdir. <laughs> Ha, bu mu kaldı? Bak şimdi. E ateşi, Q kör diyordu bu Q. Bak, bak şu an. Bak şu an herkes eşit bu arada. Bizde ama. on üç kişi öldürmüş.
Bıçak atıldı.
Ona avradını. Hop. Yallah lobi moruk.
Flash bombası.
Taş bombası ya. Bir dakika bize onu, onu yapmam için adam lazım.
Dolduruyorum.
Aynen aynen aynen. Rush'la or ana.
Pardon.
Onun
Dolduruyorum.
ananı sikeyim.
A'da hedef görüldü.
Ananı. Orospu çocukları nasıl vuruyorlar ya?
Dolduruyorum.
Bak bak. Ha bak. Nasıl ölmemiş vurunca ya?
Baskılıyorum.
Şaka gibi.
Dolduruyorum. Ayakta kalan son oyun.
Abi. He. Abi bak şu an ses yok. Ses geliyor mu? Aa bana gelmiyor.
Son sayı.
Ama.
Yok oluşa karşı sağ kaldım. Bunlar mı beni?
Bu ne yapıyor? Ateş. Abi kör olsunlar orospu çocukları. Oo da bak. Ares'le herkesin, herkesin ağzını deşeceğim.
Canlan biraz takım. Hadi.
Bak hop hop hop.
Ananı satayım. Bak konum belli olmasın. Dur bak bak. Bir de arkadan saldırırız. Aynen. Bak geliyor. Kaşmere bak. Ananı sikerim ben. Orospu çocuğu. Hop.
Hop yukarı.
Yukarı. Ha. Bak minik çıkmayla. Aynen. Ya abla aklını çıkardı. Açlar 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 açlar. Aga açlar açlar ananı satayım. Hayır.
Beşli bela.
Abi.
Savunucular kazandı. Bir düşman kaldı.
Böyle vallahi olmaz ya. Ama gördüğünüz oyun bana biletten ping soktu. Bence ama ben yine güzel oynadım değil mi? Yani like, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay, çok iyi bakın. Kendinize Allah'a emanet olun. Bay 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 bay.